Foninox olarak patoloji laboratuvarlarının ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayan yenilikçi çözümler üretiyoruz. Makroskopi kabinleri, dokusaklama dolapları, boyama kabinleri ve otomatik formaldehit dozajlama cihazlarımızla sektörün öncüsüyüz. Üretiyoruz. Genç ve deneyimli ekibimizle müşteri odaklı bir üretim anlayışı benimsiyoruz. Sürekli gelişen teknolojiye ayak uydurarak tasarımlarımızı ve üretim süreçlerimizi sürekli yeniliyoruz. Çalışıyoruz. Yılların deneyimi ve işimize olan bağlılığımızla kaliteden ödün vermeden sektöre değer katıyoruz. Çalışanlarımızın uzmanlığı ve müşteri memnuniyetine verdiğimiz önemle her geçen gün daha büyük başarılara imza atıyoruz. Başarıyoruz. Kaliteli üretim ve iyi hizmet anlayışımızla sektörde fark yaratıyoruz. Amacımız müşterilerimize en iyi çözümleri sunarak iş ortaklarımızla birlikte büyümek ve gelişmek. Ürünlerimiz. Makroskopi kabinleri. Çalışma ortamındaki kimyasal buharları güvenle uzaklaştırarak laboratuvarınızda güvenli ve verimli bir çalışma ortamı sağlar. Otomatik formaldehit dozajlama cihazı. yüzde üç dört oranında formalin hazırlayan kapalı ve güvenli sistemiyle hem doğru karışımı garanti eder hem de çalışan sağlığını korur. Dokusaklama dolapları. Paslanmaz çelik gövdesi ve etkili havalandırma sistemiyle dokularınızı uzun süre güvenle muhafaza eder. Neden Foninox? Yüksek kaliteli malzemeler, yenilikçi tasarımlar ve müşteri odaklı hizmet anlayışımızla laboratuvar çözümlerinde bir adım öndeyiz. Foninox ile güvenli, pratik ve uzun ömürlü çözümlere sahip olun. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edin ve yeni gelişmeler için bizi takip etmeye devam edin.